Henüz ortaya çıkarılmamış binlerce türle burası
Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, konuya hiç geçmeden şunu söyleyeyim. Kafalardaki arkadaşlar, kafaları ben yüz yüze çok tanımıyordum. O gün görüştük, tanıştık. Gerçekten inanılmaz iyi adamlar yani. Harbiden söyleyeyim yani. YouTube'da yaptıkları iş sana hitap ediyordur, etmiyordur. Karakter olarak konuşuyorum. Karakter olarak söylüyorum. Bu kadar mütevazi, bu kadar iyi kalpli, üçü içinde konuşuyorum tabii ki. Gerçekten çok iyi insanlar olduklarını ben gördüm. Harbi söylüyorum yani, birebir tanıştım. Bakın o kadar insanla tanışıyorum. Bunu herkes için söylemem yani. Siz farkındasınız. Burada gerçekten iyi insanlar yani. Onu gördüm. Bilal olsun, Atakan olsun, Fatih zaten. Anladın mı? Harbiden hiç böyle ne egoları var ne bir şeyleri var yani, böyle gerçek ya zaten orada ego yapılacak bir ortam yoktu belki ama ya insan insan derler yani. Aynen o şekilde abi. <clears throat> O yüzden ben çok mutlu oldum yani bu etkinlikte. Ya kazanmak var, kaybetmek var. Onlar kazanamadı, ikinci oldular ama olsun. Bence çok keyifli bir ortam vardı yani. Açıkçası. Bilal'le aynı yaş olabilirim, evet. Bilal'le aynı olabilirim. Belki Bilal benden bir yaş büyük de olabilir ama.
Sana ve ekibine kocaman sevgilerimi iletiyorum.
dünyanın
Sizinle bu nöbetler güzel geçiyor, çok teşekkürler. Her ne kadar telefondan izlemek zor olsa da izlemeye devam.
Eyvallah.
AMP, kare X29.
Efendim? Ha. Emot. Rektal 10 TL göndermiş. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim Rektal'cim. Ne mutlu bize o zaman. İyi nöbetler sana da. <clears throat>
Kimle konuştun abi sen az önce?
Donate geliyor. Size donate'in sesi gelmiyor mu?
Ha yok.
Tayfun da 7. ayını kutlamış. Tayfun be, müsaitsen bir Discord'a gelsene. Tayfun'la bir tane video şey yapacağız. Onu bir anlatsan Tayfun. Çok kısa böyle 20 saniyede anlatabileceksen hemen Discord'da bekliyorum seni. 20 saniyede olayı bir anlat, bir video çekelim dedi ama nasıl bir video? Speedrun. Aynen. Speedrun çekelim dedi. Speedrun da ben korkarım yani. Ben biraz korkarım yani. Speedrun'da. Abi ne olur bacım hardcore döşer. Ya banlasana şu Seren'i. Bacıma hardcore döşer misin gibi anlamsız bir şey yazmış. Tövbe yarabbi ya Resulallah. İki de Seren yani, anladın mı? Serenlerin %90'ı da fake yani bu arada. Sosyal medyadaki Serenlerde bir araştırma yapılıyor. İki Seren olanların %98'i falan fake çıkıyor yani. Öyle sıkıntılı yani, <laughs> anladın mı? Gerçeğine denk gelmek zor bir olay yani.
Artık sallama bir şey bir adam mı? Baba bizim aramızda bu ilişkin nasıl bu noktaya geldi hiç bilgim yok ama olsun eyvallah. Abi ünü sınavına hazırlanırken senin yayınlarına kafa dağıttım. Kazandım. Tercihleri yaparken senin yayını izlerken yaptım. KYK başvurusunda öyle ne diyeyim ki iyi ki varsın kral. Abone değilim kusura bakma anca bu kadar ayırabiliyorum demiş. Yerin dibindeki 3 lira göndermiş. Canımsın çok sağ ol. İnşallah tam böyle kafandaki hayalindeki hayatı ve okulu yaşarsın.
Keşfedilmemiş son sınırıdır.
Bırak kendini yedi.
Amazonya'nın orman çatısına hoş geldiniz.
Tayvan'ın su yollarının verimli kenarlarında hayat yeniden başlıyor.
Muhteşem yaratıklar her türlü şekle, boyuta, renge ve hatta kendi dillerine bile sahipler. Tembel hayvanlar yerde kendilerini sürüyüp çekerek hareket eder. Ama tembel hayvanlar
Ya bu adam da tembel hayvansa yani bizi düşünemiyorum, anladın mı? <laughs> Her yere koşturuyor amına koyayım herif.
suda şaşırtıcı derecede hızlıdır. Tembel hayvan yenilenip canlanmak için her gün 19 saat uyur.
Ayak mı? Ne kadar çirkinsiniz.
Çoğu yetişkin gruplar halinde beraber yaşar.
Nerede?
Ama her zaman iyi geçinmezler. Bu itiş kakış kavgaları fazla ciddi değildir. Ve ringden tek parça halinde ayrılmayı başarırlar.
Bu ne oğlum? <laughs> O ne?
100 kilo ağırlığında
Ulan Punky geliyor. <laughs> Ananı ben de Kaan'a diyor zannediyorum.
ve 2 metre
O da komik çünkü.
uzunluğundaki bu dev adanın en büyük yırtıcısıdır.
Gözlüğün
Doğada kalan sayıları yalnızca 200 ila 300 arası.
Aa, karnıma kramp girdi. Aa!
Yarım metre uzunluğundaki bu erkek orman gözcüsü.
Aldığın nefesle birlikte yukarıda birleştir ellerini.
Ama bugün dikkati biraz dağılmış gibi.
Gülmeyeceğim.
Hey, tamam bak.
<laughs> Yarım metre ne amına koydum ya.
Olmaz.
Bu erkek bir dişiyi fark etti.
Aa, muti mi? Fark etmez mi kardeşim benim ya.
Olası bir eş. İlk izlenim çok önemli.
<laughs> Göze bak.
Belki şınav çekmek buzları eritebilir.
Şimdi göte bak.
Ama bu havalı hareketler bu dişiye işlemiyor. Erkek başka bir şey denemeli.
Ne diyorsunuz? Okey miyiz?
Okeyiz okeyiz. Oldu.
Bir nöbetçi. Bir terslik varsa genelde ilk önce o fark eder. Yakınlardaki diğer
Bunu ben ne zaman yaptım böyle bir hareket? Ben hayatı hatırlamıyorum. Harbi söylüyorum, bazen yemin ediyorum var ya, ben bunları hani bir kanallarda olmasa diyeceğim ki bunlar montaj falan derdim yani.
Hemen söyleyeyim mi abi sen ne zaman bu?
hayvanları uyarmak
Söyle.
Yayın açılışı koltuğun geldiği gün.
için uyarı sesi çıkarıyor.
He, ondan mı koltuğu ısırdın?
Kurt geliyor.
Evet.
Kurt geliyor. Aa!
Çığlığı bir kilometreden duyulabilir. Güneş batarken Tayvan ormanlarında yeni bir dünya ortaya çıkıyor. Tayvan geceleri çok sayıda gececil canlıya aittir. Bazıları yırtıcılar tarafından fark edilmemek için karanlığı kucaklar. Çin sansarı tam bir gece hayvanıdır. Hem etçil hem de otçuldur. Bulduğu her şeyi yer. Bu maskeli palmiye misk kedisi sansara benziyor olabilir. Ama akrabalıkları yok. Daha yaygın olan kukri yılanı yumurta uzmanıdır.
Bro. Bu çiğ.
Brother.
Vurayım mı?
Vur. Ya bir şey diyeceğim.
Ama bu keklik yumurtalarını görmezden gelecek. Çünkü o sürüngen yumurtası arayışında.
Kır kafandan.
Erkek geyik böceği için gece daha yeni başlıyor. Bu güçlü savaşçının aklında tek bir şey var.
Yıllar yıllar önce
Aşk.
bir kıza çok aşığım.
Şimdi şansını deneyecek. Ama tek bir sorun var.
Vallahi bunu sıfırdan basacağız bir daha. Çok seviyorum, aşığım, ölüyorum.
Dişi kendisinden onun kadar etkilenmişe benzemiyor.
Fakat iki alfa kafa kafaya gelemiyor. Sürekli boynuz boynuza geliyor.
Sürü bugün rağbet gören bir yere gidiyor.
Oğlum seslendirme şey değil mi ya? Normal belgeselden alınmış seslendirme.
He, belgesel. Evet.
Görüntüler ona göre uyarlanmış işte. Bu Light Edit de bu boku yiyor ya. Avuç avuç yemeye başladı yani harbiden.
Ormanın bu bölümü şehir sınırındadır.
Orman kenarında şaşırtıcı bir gıda çeşitliliği bulunur. Ayı onlarla ilgilenmiyor. Daha kolay bir yemek arıyor. Kara ayılar çoğunlukla bitki yer.
Ulan bu çocuğa da ayı diyorlar da zayıf lan jrokez. Harbi bu kilo vermiş oğlum bayağı.
Ama fırsat bulurlarsa ete de hayır demezler. Ama makak topluluğunda ne yiyeceğinizi statü belirler.
<laughs> Bak bak Kemal'e pizza gitti amına koyayım.
Yüksek rütbeli olanlar ganimeti alır.
Al abi şunu.
Kaymak tabaka lüks hayatın tadını çıkarırken düşük rütbeli olanların sınırlara gelişi yasaklanmıştır.
Eray Bey dışarı alabilir miyim sizi? Lütfen. Teşekkürler lütfen. Lütfen.
Oyun genç bir primatın gelişiminin önemli bir parçasıdır. Bağların kuvvetlendiği, birliklerin pekiştirildiği anlar.
Atarım bak.
Senin
Lan bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun?
Senle biz takım mıydık?
Evet. Kanka benim gözlüğüm var ya.
Aa, kıyamam.
Savanda çok sıra dışı bir primat da yaşıyor.
Hakikaten biraz serin.
Zeytuni babunlar 25 ekvatoral ülkede yaşamaya adapte olmuş canlılardır.
Kubilay Han Caho, Rapçi Caho, YouTube kanalı açan İmam Caho. Oğlum o benim lan. Lan ben ne zaman gittim? Kim bu insanlar?
Sonunda bir BBC çekim ekibi kendilerini sıra dışı bir şey görüntülerken buldular. Leoparlar iyi kamufle olmuştur. Yerel bilgiler ve güçlü lenslerle bile bu sıra dışı görüntünün elde edilmesi çok uzun bir zaman aldı. Ve fark edilmeden davranışlarını görüntüleme şansı.
Evet aşkım tamam.
Ya İlkan sus.
Gine'nin gözden uzak, sık ormanlarında becerikli ve sabırlı bir ekip uzaktan bir şempanze.
<laughs> Hani şu hareket de yani epik bir hareket de değil, anladın mı hani? Boşta bir dans yani. Tepsi dansıymış.
Gözetliyor.
Ya kelimeyi ilk durdurdum, yarıda kesildi ya.
Ne kelimesini durdurdun yarıda?
Az geri al.
Dur bakayım.
Heh.
Becerikli ve sabırlı bir ekip uzaktan bir şempanzeyi gözetliyor.
<laughs>
Onların keşfettikleri bu görüntüler genetik açıdan bize çok yakın olan bu akrabalarımıza dair yeni
Tam şempanze ya. Ne güzel video yapmış ya Layda. Ne taşak geçiyoruz hep. Biz de varız gerçi içinde. Olsun. Bizim kısımlar nasıl olsa bitti.
bilgiler sağlıyor.
Allah belanı vermesin Çağrı. Ya burada mı güzelliği belli oldu?
Vallahi burada keyif aldığımı hissettim.
Canım.
Sen kanka kırıldın mesela şempanze dendiği için sana.
Yani yayıncıların inisiyatifine bırakmış Light Edit kardeşim. Ben de kendisinin iyi niyetine verdim diyorum ona. Ki yani
Salak şempanze akıllı hayvan amına koyayım.
kızmadım o yüzden zaten.
Yine iyi hayvana benzetmiş yani seni şempanze olarak.
Sağ olsun.
<clears throat> Bir şempanze testi var.
Ya bir dur.
Şempanze testi mi var?
Evet, çözmek ister misiniz?
Bir dur kardeşim. Allah.
Batuhan çözsün işte.
Başımıza test çıkartma ya. Aha, biraz da sana da gelir gerizekalı Metelli 3.
Testte şempanze misin değil misin testi mi?
Evet. Şempanzelere uygulanan testler.
<clears throat> Ver gönder gönder.
Atıyorum sana özelden.
Gönder, video bitince çözeyim.
Bu grupta bir zamanlar sadece insanlara ait olduğu düşünülen özellikler var.
<laughs>
Bacakla sabit olacak.
Vallahi bak kıpkırmızı oldum oğlum, siz manyak mısınız ya?
Armadillo ile karınca yiyen karışımına benzese de Formosa pangolini ikisi de değil.
Bak bu Yunus'u sikeceğim en sonunda bak. Sen de obez misin testi çözüyoruz bak. Sabahtan beri beni haraslıyor oradan görüyorum.
Yunus'u banlayalım mı ya? Çok gerekli bir insan değil.
Anla anla.
Bir tur daha.
Turbilex 3. ayın kutlu olsun. Seni 2 seneden beri izliyorum. Kötü geçen günlerde ilaç gibisin.
Anlamam anlamam da makarası o.
Seni çok seviyorum. Karanlık gecelerime ışık oluyorsun. Senin senin memeni ısırırım. Sağ ol Turbilex'cim. Çalışan Nisa 3'te göre Kegri iyi yayınlar. Şöyle mashup buldum. Bana çok tatlı geldi. Bakarız arayayım dedim. Seviliyorsun, öptüm. Bu neymiş ki? Dur bakayım. Nisa'cığım sağ ol.
You understand?
Dur dur. Yayından sonra bu.
Değildir.
<laughs> Videodan sonra.
En sevdiği yiyecek olan termit ve karınca arayışında. Burada yiyecek var.
Karınca varmış üstünde bir sürü. Ananı
40 santimetre uzunluğundaki dili enfes larvaları çekmek için mükemmel bir araçtır.
<laughs> Kardeşim diye söylemiyorum, dili iyidir bak. Bak. Kötü özellikleri var, yok değil ama dili ne laf ettirtmem, harbiden söylüyorum. Denemelisiniz diyorum sadece. <laughs> Sadece denemelisiniz diyorum, ben başka hiçbir şey söylemiyorum. İyidir. Bak, iddialıdır yani, iyidir. <laughs> Tipe bak amına koyayım. <laughs>
Lan bir tane daha alacağım lan. Dilim dışarıda kaldı ya.
Acelesi varmış gibi hareketler yapan bu canlı denizlerde nadir görünen bir tür. Doğada hiç...
Bak Mete, sana çok samimi bir arkadaş tavsiyesi vereyim mi kardeşim? Duyuyor musun beni?
Evet.
Şarkı söyleme kanka. Bak net bir tavsiyedir ya. Bu şarkı söyleme ya. Bu sektörde olma yani, anladın? Bunda da olmayı ver yani şarkı.
Olmaz. Onun makarası yok.
Söyle bir tane o zaman.
Olmaz, onun makarası yok.
Utandır şarkıyı. Çağırayım.
Bile bile yandı yüreğim.
Abi, Bak. Bak hani yılda bir kere falan belki dalga geçirmek için belki söylettirilir. Ama söyleme yani. Ben sizin için söylüyorum arkadaşlar. Yayını izleyen arkadaşlara söylüyorum yani, Mete'nin yayınını izleyen varsa.
İzleyen varsa.
Mami ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Koduğumuz zorbası ya.
Yarın okul var amına kodum. Siz tablet mi oynuyorsun? Geldik abi yine aynı başladığımız yere geldik. Çok güzel. Çok sevinirim.
3 ay öncesine döndük.
3 aydır bir adım ilerlediysek 2 adım geri döndük yani. Teşekkür ederim hepinize.
Hiçbir şey ziyan olmaz ilkesi su altında da harfiyen işliyor.
Bak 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 Gugu nasıl gülüyor, bak nasıl eğleniyor bak. Yanlara bak Gugu'nun. Yanlara bak. Görüyor musun yanları? Simit.
Sürekli değişen.
Gugu'nun yanaklarda da simit var Gugu senin.
Var var.
Sincaplar var ya böyle yanaklarının içine dolduruyor böyle amına koyayım, böyle bekletiyor. <laughs> Sen daha simitsin. He? Nasıl yani? Dur ya, eğlenirken yapmayın ya bari.
Sen armutsun oğlum, simit de eski.
Bu dünyada hiçbir şey sabit değildir. Gelecek nesillerde Amazonya denen bu toprakların büyüsünü ve gizemini paylaşacak.
Bunun ikincisi gelsin. İkincisi gelsin, güzelmiş. Bak şu refleksi görüyor musun? Amanım çete nasıl atıyor?
Kır ya kır.
Gördün mü? Refleks amına koyayım. Başka hiçbir şey değil yani.